Bizim geldiğimizde 31 tane idi. Yani 1989'dan 2009'a kadar yapılan 31 tane yapılmış sosyal tesis vardı. Ondan sonra revizyonlarını yaptıklarımız
20 yılda 31 tesis yapılmış.
biz işte 36 ay derken tamamlanmasıyla birlikte biz göreve geleli 36 ay olmadı.
3,5 3 yılda.
36 ayın sonunda 36 tanesi bitmiş olacak. Çünkü 30. ayımızda 30 tanesi fiilen hizmetteydi. 36 ayın sonunda da 36.sı bitmiş olacak şekilde yapıldı. Ki biz bu planlamayı yaparken mahalleliyle bir araya gelerek, muhtarla bir araya gelerek o mahallenin ihtiyaçlarına göre planladık. Öncelikler sırasına da göre ona göre planladık. Bazı yerlerde bizde artık etüt merkezi olmaz, nüfusumuz genç değil diye yaklaşıldı. Yalnızca taziye evi yaptık. Ve şey yaptık, annelerin el beceri kursunu yaptık.
Eğitim.
Ama nüfus genç olan yerlerde taziye evi, aile merkezleri ve etüt merkezleri yaptık. Hem okul çağındaki olan çocukların eğitimi, hem okul öncesi çocukların eğitimi, hem annelerin eğitimi, hem de bunun içerisinde el beceri kursları olmak koşuluyla. Bunları öncelikli olarak yaptık. Mahalle olan köylerimize de geçtik biz. Aktoprak'ta yaptık. Arıl'da yaptık. Bilek'te yaptık. Öbür taraftan kendi sorumluluk alanımızın dışında Araban'a yaptık. Oğuzeli'ne yapılan sosyal tesisi biz yaptırdık.
Evet.
Diğer taraftan şu anda Sakçagözü'nünki yapılmak üzere. Karkamış'ınki ihale edildi, yapılıyor. Kendimizin sınırları içerisindeki mahalle olan köylere de 2012 yılı içerisinde belli periyotlarla başladık. Projeleri yapılıp ihale aşamasında olanlar var. Onların ağırlıklı olarak talebi taziye evleri olarak düşünülüyor. Aynı zamanda köy odasına, geçmiş dönemlerde köylerde odalar vardı. Bu odalar bunun için kullanılabiliyordu. Ama artık orada da standartlar farklı olunca konsepti değiştirdik. Tabii bunun yanı sıra şimdi VTR'de görüldüğü gibi Seyrantepe'de yapmış olduğumuz hem sosyal tesis hem de vatandaşın ihtiyacını görmek adına dükkanlar ve fırın, market alanı oluşturduk. Şimdi Seyrantepe'de bu kadar yoğun nüfus yaşıyor. Hepsi yaşayacak.
Bir o kadar da yaşayacak yer var.
Burası çok yoğun bir alan ama maalesef bir tane ticaret merkezi var. Başka isteseniz de dükkan yapamazsınız. Bu kadar insan bir fatura ödeyecek olsa şehre gelmek zorunda.
Evet.
Bu kadar insan asker oğluna bir havale gönderecek olsa şehre gelmek zorunda.
Veya köye gidecek, Beylerbeyi'ne gidecek.
Bunun sıkıntılarını yaşayacak. Biz sağ olsun PTT ile de görüştük. Buradan bir dükkanı ayırdık. Buraya bir PTT şubesi açtırıyoruz. Bu da oradaki muhtar ve vatandaşların talebi doğrultusunda oldu. Bu iletişim o kadar önemli ki biz eğer onlarla bu iletişime girmesek bu dükkanların tamamını satıp çıkabilirdik.
Fakat o dükkanın belediye uhdesinde kalmasının gerekliliğine inandık. Bir tanesini satışa çıkartmadık. Diğerlerini satışa çıkarttık ki onlar kim imkanı varsa alsın. Belediyenin amacı burada kar maksatlı iş yapmak değil. Vatandaşların zaruri ihtiyacını karşılamak için yaptık. Nedenine gelince o kadar geniş alanda yalnızca bir market, bir kasap, bir fırın olursa rekabet ortamı oluşmaz. Kalitenin gelebilmesi için rekabetin olması lazım. Fiyat rekabetinin de oluşmasını sağlamak adına biz burada bu marketi, fırını ve dükkanları yaptık. Ama vatandaşın ihtiyacı olan oradaki PTT yerini ayrı tuttuk. Aynı zamanda buradaki çok genç nüfus var. Üstünde hem aile merkezi olabilecek şekilde giriş katında, onun üstünde de dershane olabilecek şekilde çok nitelikli bir etüt merkezi yaptık. O kadar yoğun nüfusa hitap edebilecek nitelikte yine gördüğünüz gibi aynı zamanda bay bayan taziye evi de fırını soyunma odasına kadar yapılmış, odun deposuna kadar yapılmış. Dikkat ederseniz yani sürgü camına kadar hesap edilmiş bir planlamayla yapıldı. Geçen billboardlara çıkmıştık. Beykent'teki ihaleyi bugün yaptık zannedersem. Buranın da ihalesine çıkıldı. En kısa sürede buranın da ihalesi yapılacak ki bir an önce hayata geçsin, vatandaşlarımız daha rahat alışveriş etme imkanına sahip olsun.
Evet.